Selamlar arkadaşlar. 21 Aralık Cumartesi. Hafta içi kupa maçlarından sonra lig maçları geri döndü. Aston Villa Manchester City. Manchester City çok kötü bir dönemden geçiyor ve bunu durduramıyorlar. Üst üste mağlubiyetler aldılar. Aston Villa ise inişli çıkışlı performansını sürdürüyor. Bugün ilk yarıdan Aston Villa'nın bir gol bulmasını bekliyorum. Formsuz Manchester City karşısında maça hızlı başlayacaktır ev sahibi ekip. Verilen oran da güzel. Önemli hücum silahları da var Aston Villa'nın. İlk yarıdan bir gol bulmasını bekliyorum. 1.85'ten ilk yarı ev sahibi 0.5 üst denenir. Ipswich Town Newcastle United. Newcastle United özellikle Isak çok formda bu sezon. Deplasmanda olsun, iç sahada olsun Newcastle United'ın oynadığı oyun güven veriyor. Ipswich Town geçen hafta Wolverhampton'ı yenmişti. Onlar da bir moral buldular ama bana göre ligin düşme ekiplerinden biri. Maçları gollü geçiyor. İddiacılar için iyi bir takım. Geçen seneki Luton Town gibi. Ama bugün Newcastle United'ın kazanmasını bekliyorum. Gollü şekilde kazanacaktır. 3-1, 4-1 gibi bir skor çıkabilir. Ipswich Town'un bugün Newcastle United'a karşı diş geçirmesini beklemiyorum. Maç sonucu 2 öneririm. Beşiktaş Alanyaspor. Beşiktaş geçen hafta eksi 1 puan olan Adana Demirspor'a karşı ilk yarıdan 2 gol yiyerek maçı kaybetti. Alanyaspor'un da çok iyi olduğunu söyleyemeyiz ama gol atacaktır. Beşiktaş da kendi sahasında boş geçmez diye düşünüyorum herhalde. Karşılıklı gol var bu maçta bence gelecektir. Crystal Palace Arsenal. Crystal Palace bu sezon her ne kadar az gol atsa da iç sahada oyunlarını yansıtıyorlar. Rakiplerine karşı direniyorlar. Arsenal'de özellikle Gabriel'in son maçlarda oynamaması bu maçta tekrar sıkıntı çıkarabilir diye düşünüyorum. Crystal Palace gol atacaktır. Arsenal de boş geçmez. Zaten duran toplar Arsenal için çok önemli. Her maç duran toplar en az bir gol atıyorlar. Geçtiğimiz hafta Everton'la berabere kalmışlardı ama Everton'ın oyunu zaten yakışmayan bir oyun. İngiltere Ligi'ne yakışmayan bir oyun. Bu maçta karşılıklı gol var. Güzel de oranı var. Bence gelecektir. 1.81'den karşılıklı gol var. Öneririm. Barcelona Atletico Madrid. Barcelona'da çok fazla önemli eksik var. Özellikle Yamal'ın eksikliği hücum anlamında çok sıkıntı çıkarıyor. Rafinha ile Lewandowski atıyor ama işin defans yanında sıkıntıları var Barcelona ekibinin. Atletico Madrid ise iyi bir performans sergiliyor. Üst üste galibiyetler aldılar ama iç sahada çok fazla kazanıyorlar. Deplasmana bunu pek yansıtamıyorlar. Ligde deplasmanda oynadığı 8 maçta 4 galibiyet alabildi sadece Atletico Madrid. Ama bu bir derbi. Kazanmasını bekliyorum bugün Atletico Madrid'in ama işi garantiye almak isteyenler Atletico Madrid kaybetmez de oynayabilirler. Gerçekten Atletico Madrid'e verilen oran güzel. Barcelona Şampiyonlar Ligi'nde kazanıyor ama ligde özellikle Leganes'e kaybetti son maçta. Çok kötü bir dönemden geçiyor ligde. Atletico Madrid bugün kazanıp liderliğe çıkar diye düşünüyorum. Zaten aralarında puan farkı da yok. Atletico Madrid bugün kazanır, lider olur bence. Maç sonucu 2 öneririm. En kötü ihtimalle kaybetmeyecektir diye düşünüyorum Atletico Madrid. Herkese bol şans.